Değerli basın mensupları, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Tuzla mitinginde ortaya koyduğu İBB Kumpas borsasına ilişkin şikayet dilekçemizi biraz önce Hâkimler ve Savcılar Kurulu'na teslim etmiş bulunmaktayız. Söz konusu dilekçemiz ekinde elimizde bulunan delillerimizi, yani yargının içinde bulunduğu çürümenin, kirli ilişkiler ağının ve siyasallaşmanın delillerini de sunmuş bulunmaktayız. 21 Temmuz 2025 tarihinde sunmuş olduğumuz ilk şikayet dilekçemizde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında görevli bazı savcıların Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızı, yerel yöneticilerimizi, yol arkadaşlarımızı hedef alan, hukuktan kopmuş, siyasi amaçlı ve keyfi soruşturmalar yürütüldüğünü, Türkiye siyasal hayatında travmatik izler bırakan sembollerle mesajlar verildiğini ortaya koymuştuk. Bu soruşturmalar sırasında masumiyet karinesinin ihlal edildiği, hukuki güvenilirlik ilkesinin ihlal edildiği, avukatların görevlerinin yapılmasının engellendiği ve yine savunma hakkının kısıtlandığını defalarca delilleriyle birlikte sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Bugün sunmuş olduğumuz dilekçe ile ise söz konusu bu İBB kumpasının, İBB kumpas dosyasının aslında ikinci ve daha karanlık bir yüzünü ortaya çıkarıyoruz ve Hâkimler Savcılar Kurulu'yla paylaşıyoruz. Belgelerimiz açık ve nettir. Söz konusu bu belgelerde daha önce basına yansımış adı geçen avukatın ifadeleriyle söylemek gerekirse, soruşturmayı yürüten savcılardan birisiyle yakın ilişki içerisinde olduğunu, tutuk olduğunu iddia eden avukat, tutuklu bulunan kişilere, bunların ailelerine giderek şu ifadeyi verirsen serbest bırakırsın, şu parayı ödersen tahliye olursun diye cümleler kurup pazarlık yapmıştır. İfadelerin savcının bilgisi dahilinde, savcının yönlendirilmesiyle önceden yazıldığının iddiasını ortaya koymuştur. Ve söz konusu avukatın ifadeleriyle iş bu ifadeler, yani mağdur edilen kişilere söyletilmeye çalışan ifadelerin daha önceden kurgulandığı ve ezberletilmeye çalıştığı da açıktır. Yine savcılık gizlilik kararı bulunan dosyalardaki bu belgeleri, bu söylemleri, bu gerçeklikleri, gerçeklik olduğunu iddia ettikleri hikayeleri daha önceden adı geçen bu avukata verdiğini ve bu avukat üzerinden iş yaptığını, avukatın söylemleriyle mağdur etmeye çalıştıkları ailelere olan, ailelerle yapmış olduğu görüşmelerle zaten açıktır. Ses kayıtları, WhatsApp konuşmaları, ekran görüntüleri, dekontlar haklılığımızı, yani İBB kumpas soruşturmasındaki pazarlıkları ortaya koymaktadır. İş bu dilekçelerin hepsi delilleriyle birlikte Hâkimler Savcılar Kurulu'yla paylaşılmıştır.
Tüm bu kirli ilişkiler ağıyla mağdur edilmeye çalışan aileler ise dün itibariyle Cumhuriyet Başsavcılıklarına söz konusu avukatla ilgili suç duyurusunda bulunmuştur. Avukat Mehmet Yıldırım hakkında yapılan şikayet dilekçesinde ve bugün savcılığa sunduğumuz eklerden bir tanesinde aynen avukat Mehmet Yıldırım'ın ifadeleriyle paylaşmak isterim ki arkadaşımız olduğu için paylaşıyor. Yoksa dosyada gizlilik var, bu bilgileri bulamayız diyor savcı ile ilgili. Şimdi biz ne diyorduk? Dosyaları bizden önce veriyorlar, kişilerle paylaşıyorlar, bazı yandaş medyaya iletiyorlar diyorduk. İşte avukat Mehmet Yıldırım'ın adı geçen savcıyla ilgili iddia ettiği bu cümle bizim haklılığımızı %100 ortaya koymuştur. Yine itirafçı değil iftiracıdır, iftiracı yapmaya çalışıyorlar iddiamız vardı. Bu iddiamız da işte bu delillerle açıklığa kavuşmuştur ve gerçek olduğu ortaya çıkmıştır. Söz konusu avukat İBB operasyonunda ismi geçen şahsa ki bu şahsın vermiş olduğu şikayet dilekçesinde aynen geçiyor, tırnak içerisinde söylüyorum. Fatih Keleş'e veya Zafer Keleş'e para götürdüğünü söylemeden serbest kalamazsın. Mağdur edilmeye çalışan kişi ise ben böyle bir şey söyleyemem çünkü bu yalan, böyle bir şey yaşanmadı ifadelerini kullanıyor. Sabah akşam çıkıp yandaş medyalarda itirafçı, itirafçı, itirafçı diyorlar. Biz de karşında iftiracı bunlar diyoruz ya. İşte bu iftiracılık tam da bu az önce kurmuş olduğum avukat Mehmet Yıldırım'ın ağzından dökülen cümlelerle ortaya çıkıyor. Bu kişiler itirafçı değil, iftiracıdır. Değerli arkadaşlar, bu sadece yargı etiğinin ihlali değildir. Aslında bu Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış birden fazla suçu vücut bulmuş bir durumdur. Bir nüfus ticaretidir, bir rüşvet suçudur, bir iftira atma suçudur ve maalesef üzülerek söylemek gerekir ki siyasal iktidarın gölgesi altında yargı eliyle işletilmeye çalışılan bir suçtur. Bu suçlar, bu rüşvet ağı, bu organize kötülük Mehmet Murat Çalık, Kadriye Kasapoğlu, Elif İpek Atayman, Ramazan Gülten ve daha birçok masum yol arkadaşımızın gördükleri zulmün, dışarıda ailelerinin, içeride kendilerinin gördükleri zulmün ve yapılanların bir nedenidir. Olmayan delillerle suç üretme, olmayan delillerle ürettikleri suçun içerisinde de bir suç ağı kurmuşlardır. Kumpas borsası kurmuşlardır. Tehditten şantaja, şantajdan nüfus ticaretine kadar birçok suçu siyasal yargının gölgesi altında işlemişler ve işlemeye çalışmaktadırlar.
Tüm bunları yaparken ne kendilerinden, ne ailelerinden, ne de üzülerek söylüyorum ki üzerlerindeki cübbelerden utanmamışlardır. 21 Temmuz'daki şikayetimizde de sunmuş olduğumuz delillerle, bugün sunmuş olduğumuz deliller ve söz konusu avukat hakkında mağdur edilen kişilerin yapmış olduğu suç duyuruları tüm yurttaşlarımızla bize tek bir gerçeği göstermektedir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayına ve tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik yapılan operasyonlar çökmüştür. Buradan Hakim Savcılar Kurulu'na çağrımız açık ve nettir. Bugün sunmuş olduğumuz somut deliller karşısında sessiz kalmayıp bu gerçekliği ortaya çıkarmak zorundadırlar. Şikayet ettiğimiz savcı hakkında derhal adli ve idari soruşturmanın başlatılması gerektiği çok açıktır. Tüm HTS, bas kayıtları, güvenlik kamerası kayıtları, WhatsApp geçmişleri, WhatsApp yazışmaları incelenmelidir. Bu deliller toplanmalıdır. İBB kumpas borsası olarak tanımlanan ve sunmuş olduğumuz delillerle çöken bu suç örgütünü lütfen görmezden gelmeyin ve bu suç örgütünü çökertin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu kirli düzenin üstünü örtmeye çalışan hiçbir perdeye izin vermeyeceğimiz çok açıktır. Buna ilişkin çalışmalarımız devam etmektedir. Bu ülkeye gerçek anlamda hukukun üstünlüğü, demokrasi ve hukuk devletini getirene kadar tüm yurttaşlarımızla birlikte çalışacağımıza, kumpaslara, yargı üzerinden kurulan pazarlıklara ve siyasi intikam operasyonlarına karşı duracağımız çok açıktır. Buradan kamuoyuna saygıyla duyururuz.